Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de yepyeni bir dersle karşınızdayım. Yine bir öğrencimiz yazmış ki hocam bazı kelimeleri okurken zorluk çekiyorum. Kur'an'da zor olan kelimeleri okur musunuz? Tabii ki bu kime göre, neye göre bu zorluk derecesi değişir arkadaşlar. Bazılarına zor gelen kelime bazılarına kolay gelebilir. Ama ben şöyle öğrencilerime hitaben, öğrencilerimi düşünerek genellikle sık yapılan hatalar üzerinden bu dersi çekeceğim. Özel ders veriyorum ve buradaki öğrenciler nerelerde en çok zorluk çekiyor? Bu kelimeleri getirdim size arkadaşlar. Yine bu videonun altına istediğiniz dersleri lütfen yazın. Çekinmeyin. Basit, kolay bile gelse bana yazın. Sorun, konuşalım, yazalım. Abone olun lütfen. %90 maalesef, gerçekten maalesef üzülerek söylüyorum. İzliyorlar, geçiyorlar, abone olmuyorlar. %90'ı istatistiğe göre benim kanalımın %90'ı izleyicileri abone olmuyor. Canınız sağ olsun ama abone olursanız gerçekten hepimiz mutlu oluruz. Tek ben değil, hepimiz. Yani bu videolar başkalarına da ulaşmış olur ve vesile olmuş oluruz. Derse geçiyorum. Yorumlarda görüşürüz. Bu ders için, yani bu kelime yapısı için ayrı bir ders çekmiştim aslında. Burada da değinmek istiyorum. Genelde öğrencilere zor geliyor arkadaşlar. Harfin kelimenin altında bulunan nun ifadesi kendisinden önce muhakkak tenvini getirir ve kendisinden sonra bir vasıl hemzesi. Bakın hemze elif vardır. Burada kendisinden önce muhakkak tenvin gelir dedim ya arkadaşlar. Bu tenvinin içindeki nunu okumayacaksınız. En demeyeceksiniz. Ceza en deki nunu okumuyorsun. E'si kalıyor. Yani tek çizgi gibi düşünebilirsin. E dedim. Sonra alttaki nunu okuyup bağlıyorum. Ceza enil husna. Bu ifade bu şekilde okunuyor. Altında sekte bulunan ifadelerde de nefes almadan sesi bir müddet keserek okuyoruz. Lehu ivaca kayyimen, lehu ivaca kayyimen, ivaca. Nefesi tut, sonra devam et. Dört yerde toplamda sekte vardır Kur'an'da. Burada nefes almadan sesi bir anda kesmemiz lazım. Mim Mergadina haza. Buralar böyle okunuyor arkadaşlar. Sekte için detaylı videolarım var. Oynatma listesinden bakın. Bu ders karışık. Bütün hepsini ele alıyorum. Tamam mı? Zor okunan kelimeler dedim ya, kime göre, neye göre toplu bir şekilde ele alıyorum. Ve gîle men râgin. Burada bilagunna yapmıyorum. Sekteli okudum. Kella bel rane, nefesi kestim. İmaleye geçiyorum. İmalede ne demekti arkadaşlar? Fethayı, kesreyi, elifi ya'ya meylettirmek işlemidir. Mecri demiyorum. Mecrey demiyorum. Mecra demiyorum. Mecreha. Orada bir yumuşatma işlemi yaptım. İdgam ifadesinde cezimli bir harf kendisinden sonra gelen harekeli harfe şeddelenen idgam edilir. Altında idgam yazılıysa eğer bu şekilde okunur. Ya buneyye rukam ma'ana. İdgam dediğimde karşı tarafı şeddeleyerek okuyorum arkadaşlar. İdgamda böyle yapıyorum. Met, kelimenin altında bu işaret varsa bir elif miktarı uzatarak oku demektir. Teberra'u. Burada bir karışıklık. Bakın işte bu bir karışık kelime gelebilir öğrenciye. Hocam bu var, bu var, bu var, bu <laughs> var, var da var, var da var. Efendim şöyle yapın. Önce sakin olun. Yukarıdan aşağıya doğru gözünüzde sanki bir şablon varmış gibi. Bakın renk renk ayırıyorum. Bu buna ait, bu buna ait. Mavişler, bakın mavişlerin hepsi buna ait. Elif farklı. Orada okunmayan bir elifimiz söz konusu. Mavi de böyle bir şey geldi. Ben ne diyorum? Hemzeyi okumam lazım. Altındaki vav'ı okuma. Med işareti de bir elif uzat demekti. O zaman nasıl okuyorum? Teberra'u minna. Tamam mı? Devam ediyorum. Bakın altında met yazısı var. Bir elif miktarı okuyacağım ama hemzeyi. La raufun utiye. Şöyle bir yazı çeşidi de zor geliyor arkadaşlarıma. Hocam burada nerede T var, nerede Y var diyorlar bana bazen. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Daha iyi anlayabilmeniz için. T harfi ile bakın bu T, Y harfi birleşiyor. Birleştiriyorum bakın. Çizgilerini birleştiriyorum. Şöyle birleştirdiğimde bu şekilde yazılıyor arkadaşım.
İster T'nin başını böyle yap, ister bu şekilde yap. Hiç fark etmez. Ben bir önceki hafta, bir önceki derste ne dedim? Üzerinde iki nokta varsa T'dir. Karıştırılan harf dersine bakın orada söyledim. Üzerindeki nokta varsa T'dir. Ama hocam yani bu harekeler hangisi hangisinin? Ben demin ne söyledim? Dikine doğru hayali bir çizgi çek dedim. Bu buna ait. Bakın bu buna ait. Önce üzerindeki gelen harf okunur. T, T, T. Anlaştık mı? T. Geriye kalan da o zaman nedir arkadaşım? Y harfidir. Anlaştık mı? Burası da Y. O yüzden U, T, Y. Kasır ifadesi, kelimenin altında kasır ifadesi varsa beni uzatmadan geç demektir. Normalde baktığında burada bir uzatma harfi mevcut. F, U diye uzatırsın ama yanlış, altında kasır ifadesi var. F, U, L, I, K. Burada ne var arkadaşım? Şu kelimede de bir zorluk çekiliyor bazen. Bakın dik çizgi. Bu buna ait. Değil mi? Bu buna ait. Yanındaki de. Şimdi geldim. Bu da buna ait arkadaşım. Dikine bak. Dikine dikine bakıyorsun hep. Sağ sol yapma. Bu da buna ait. Turuncuya baktığımda ne kadar güzel ayırt etmiş oldum. Lam harfi mevcut. Üzerinde dik çizgi var. Ve 4 elif miktarı beni uzat diyor. Feulaike. Tamam mı? Bakın dikine dikine çizgilerimi çekiyorum. Ayırt ediyorum önce zihnimde. Bu buna ait. Tamam mı? Bu buna ait. Bu buna ait. Geri kalan da bu. İlk sarıyı okuyorum. H, U. Kasır var altta. Kısa geç. U, La, I, H, U, La, I. Bu kadar. Yani sağdan sola bakarsanız okumanız gerçekten zorlaşır. Yani hocam işte bu bunun mu, bu da şunun mu falan yapmayın. Yukarıdan aşağıya zihnen bir çizgi çek, zihin olarak. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Burada bir böyle var. Yine bak sizler için çekiyorum. Burada bununkisi var. Ortada zaten o var, tek başına kaldı. Bu da buna. Ya, uli. Hocam neden li'yi uzattım? L mi E mi diye karıştıran olursa elif harfi sol tarafı asla birleşmez. Karıştırılan harfler. Geçen haftaki lütfen dersi muhakkak izleyin. Muhakkak. Elif sol tarafa asla birleşmez. Lam sol tarafa birleşir. O zaman lam ve elif, ay lam ve y birleşince nasıl olur? Bakın birleştirdim. Bu şekilde yazıldı.
Li. Hatta diyelim ki ben bunun üzerine bir çizgi daha çektim. Liye diye de okunabilir. Y'nin harekesini oraya bıraktım. Liye. Ama olmadığı için uzatma harfi oldu. Devam. Bakın çok karışık, iç içe yazılmış duruyor değil mi kelime? Bu buna ait. Bu buna. Çok güzel bak, bu sistemle gidin. Bu buna. Bu da buna. Bu da buna. Oku. A, ba, u, hum. Bu kadar. A, ba, u, hum. Çok güzel. Kelimenin altında nun. Derse başlarken bundan bahsetmiştim aslında. Kendisinden önce tenvin olacak. Kendisinden sonraki harfe onunu birleştiriyorum arkadaşım. Ne yaptım? En yazıyordu. E'si kaldı. Enil akifu seva enil akifu. Bu kadar. Hadi bir tane daha yapalım. Yevme izinil hakku. Yevme izinil. İfkunif terah. İfkunif. Tamam. Teshil kolaylaştırılarak okunan hemzeye denir. Bir yerde var Kur'an'da nasıl okunur? Altta teshil yazıyor. Bu ne demek hocam? İlk harfi, ilk hemzeyi şiddet sıfatına göre oku demektir. E. İkincisini daha yumuşak. E'cemiyyun, e'cemiyyun şeklinde okunur. E, e diye okunmaz arkadaşlar. Kelimenin altında sin harfi varsa sat harfinin altında yazılır ve sat harfini sin olarak oku demektir. Ve yebsudu değil. Ve yebsudu daha ince. Ye bes değil bak. Bes daten değil. Bes daten. Tamam. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Sizin için Kur'an-ı Kerim'den şu an bakıyorum. Böyle bir kelimede de zorlanıyor öğrenciler. Yine ne dedim? Sağdan şöyle bir hayali çizgi geliyor, geliyor, geliyor. Bakın ilk neye çarptı? Altında iki nokta olan bir şeye çarptı. Durdum. Burada durdum. Şimdi altında iki nokta olan harf. En çok karıştırılan harfler. Yine <laughs> bir önceki haftaki videomla gerçekten orantılı bu ders. Gerçekten zincirleme. Altında iki nokta olursa bir harfin Y harfidir. Başka bir harf yoktur böyle. O zaman Y. Hocam kafa gibi bir şey görüyorum diyor öğrenci. Evet haklısın. Var bir kafa burada. Gördün mü? İşte burada da ikinci şöyle çizdim zihnen. Yeh H harfi. Hocam Y'nin şeyi nerede? Bak burada. Kafasına. Önce üstteki harf okunur demedim mi biraz önce? Bakın noktasında buraya yazmış. Tıpkı benim ya A'yı böyle yaparım ya böyle yaparım ya böyle yaparım. Hepsine nasıl ki A diyorsam Arapçada da buna Y diyeceğim. Bu şekilde de yazılabilir. Evet bakalım. Birlikte şöyle gelişi güzel bakıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şurada bir kelime gördüm. Yine sık karıştırılan. Önce ne dedim? Şöyle geliyorum, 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 geliyorum. İlk neye çarptım? Üstünde iki nokta olan harfe. T. Ve geldim bakın kafası olan bir harf var. Hayali göbeğimi çizdim. Hayali göbek çizdiğimde nokta göbekte kalıyorsa C harfidir. O zaman ne oldu? Tec'alu lillahi. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da hallettik. Bakalım, bakalım, bakalım. Şöyle gelişi güzel şu an yapıyorum. Bu arada siz nasılsınız? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Yani birbirimizin halini, hatırını soralım. Bakın yine güzel bir kelime gördüm. Evet, burada tabii tecvid kuralım var. Nun'dan sonra B harfi gelmiş. Nun'dan sonra B harfi geldiği için ben burada iklab kuralını uyguluyorum. İklab kuralında nun'un yerine mim koyarak okurum. M, B. Sonra ne okuyorum? Sakın vav okumayın, artık alışın. U, medi de uzat. U. İşte son. Şurası çok kolay. Z diyor bana öğrenci. Yine bir haftaki önce dersim, yani bu geçen haftaki ders çok önemli arkadaşlar. Karıştırıyorsanız bir harf zaten kelimeyi zor okursunuz. O yüzden doğru orantılı bu iki ders. Ben ne yapacağım? Üzerinde bir nokta varsa ya Z harfidir ya peltek Z ya da nun harfidir. Şimdi burada bir harfle yapışmış, Y ile yapıştığına göre ben N harfini seçeceğim. Ni diye uzatacağım. Z harfi, yani bu iki Z sol tarafıyla birleşmez arkadaşlar. Tekrar okuyalım. M, B, U, N. Birbirleriyle zincirleme gerçekten çok önemli. Yine karıştırılan bir harf. Arkadaşım burada ayın harfiyle karıştırma. Ayın harfinin kafasına benziyor ama hocam. Hayır efendim. Ayın harfi bakın hem daha büyük olur hem de şurada birleşme çizgisi olmaz. Buraya tek başına gelir. Tek başına bu şekilde birleşir ve yazılır. Burada bir destek çizgisi var. O zaman bu hemzedir. Bi esmai Tamam mı? Hemze ve ayın harfi de gerçekten karışıyor. Bakın burada yine hemze var. Şi'tuma. Ayın olsa tek başına arkadaşım buradaki çizgi olmaz. Şu çizgi olmaz. Bak yazayım senin için. Şi'tuma. Bu şekilde yazılır. Tamam mı? Geldim şey demişken aklıma yine bakın Rabbim getirdi. S ve Ş yan yana da gelmiş. Ne kadar da güzel bir örnek. Ş'de çeltik arayacaksın. Bakın 1, 2. S'de bir tane çeltik olur arkadaşım. S ve Ş harfleri de genelde karışıyor. O yüzden insanlara zor geliyor okurken. Hocam diyor yani ben S mi Ş mi ben bunları çok karıştırıyorum. Şimdi birazdan belki şöyle gelir karşıma yine gösteririm. Yine bir örnek. Ne geldi? Geldi geldi geldi. Y. Sonra kafası. Yehzenun. Artık bu örneğe alıştık. Bu yazı şekline alıştık. Bunları yapmalıyız arkadaşlar. Geldim bakın S harfi. Bir tane çeltik var. Semenen. Gelip de buna şey demiyorum. Aa 3 noktası var işte Ş. Hayır. 2 tane çeltik olacak. Tamam mı? Şöyle 1, 2 hatta yapışacak bu tarafa doğru. Ha, şeyli örnek göster hocam. Tabii ki de göstereyim hemen. Bakın burada 2 çeltik. Hatta 3 de diyebilirsin istersen. 1, 2, 3. Diğerine yapışma çizgisi. Teşteru. Evet arkadaşlar şuradakine de bakalım tekrar. Gel. Bu buna ait. Bu buna ait. Bu buna ait. Geriye kaldı ne? Üstünde iki nokta olan her zaman ne dedim? T'dir. Hiç fark etmez. Geldim geldim. Bu da buna ait. Bi ay, bi ayati. Uzatmalara dikkat et. Bi a dik çizgi ya ti. Tamam mı? Ama hocam bu y'nin değil mi şimdi yani? Dik çizgi var t'nin mi y'nin mi? Ben nasıl anlayacağım? Şöyle anlayacaksın. Bir karar veremiyorsan eğer, hani benim dediğim metodu da yapmadın diyelim. Tamam mı? Şu şekilde şöyle dik dik yapıyorum ya, onu da yapmadın diyelim. Bir harf okunmayacaksa elif, vav, Y harfi okunmaz. Yani iki harften birini seçmek zorunda kalırsan T mi, Y mi neyi seçecekmişsin? T harfini okuyup devam edeceksin. O üç harften birisi okunmaz. Tamam mı? Geldim bakalım neler görüyoruz, neler görüyoruz. Yine şu etkinlik otursun. Ne yaptım arkadaşlar? Önce yukarıdaki harf okunur dedim. T, sonra T, C, Z. Bu da bu şekilde okunuyor. Gözünüz aşina olsun diye birazcık da okutuyorum arkadaşlar. İnelim. Hangi suredeyiz bu arada bir bakayım. <clears throat> Bakara suresinden seçiyoruz.
Şuna bakacağız arkadaşlar. Bu da hayya diye okunuyor bazen. Yani hatta hatta nasıl? Bu buna ait. Geldim. Bu da buna ait. Şimdi buna ait diyorum ya ben. Bakın Y boşlukta kalıyor zaten. Ama diyelim yine sen bu kuralı unuttun. Yine gitti aklından. Ne yapacaksın arkadaşım? Bir tane hareke var burada. Şedde zaten bir harekeyle birlikte gelir. T'yi mi okuyacağım, Y'yi mi? Bir harf okumayacaksa hangisiydi? Elif, Vav, Y kesinlikle okunmaz. O zaman T'yi okuyorsun. Hatta. Evet, şuradaki harf. Geldim. Dikkatli bak. Ş harfiyle çok karıştırıyorsunuz. B, R. Bakın tek tek çizdim. B, R, S. Bir tane çeltik var. Dikkat et. Buradaki nunun çeltiği. Gelip de işte bu, bunun yapma arkadaşım, tamam mı? O Ş olmaz. O nunun birleşme çizgisi. Ş olsaydı şurada da çeltik olurdu. B, H olurdu. Yani 3 noktaya odaklanma, dişlere odaklan. Aynı buradaki gibi. Ş'de ne oluyormuş? Teş dişler oluyormuş. Tamam mı arkadaşlar? Bunları da hallettik. Son olarak da şöyle bir şey göstereceğim size. Bakın bu yazı çeşidinde de mimler şu köşelere doğru saklanmış. Sağ dibe doğru. Gördük mü lamın bitişinde? Sıradal müs. Mus. Tamam mı? Bu arada ötreleri de mu diye değil, mü diye de değil. Mus. U, Ü arası okuyun. Bu yazı çeşidinde okumayın. Bunlarda da genelde zorluk çekiliyor. Aşağıda da gayril mağzubi. Yine ne var? Mim harfi var. Bunları da değinmek istedim arkadaşlar. Dersi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bütün derslerde bu şekilde görüşelim arkadaşlar. Her ders inanın Kur'an'a geçseniz bile birçok şey öğreneceğinize emin olun. Çünkü bu dersleri izledikçe konular oturuyor, pratik yapıyorsunuz ve benimle iletişime geçin arkadaşlar. Yani çekinme, utanma sakın olmasın. Bu videonun altına istediğiniz dersleri lütfen yazın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.